Arkadaşlar merhaba, ben Tolga Öğretmen. Bugün sizlere ikinci ünitenin birinci kısmı olan kareköklü sayılar konusunu anlatacağım. Gelin beraber MEB kazanımlarına bir göz atalım. Arkadaşlar bu üniteyle alakalı yaklaşık 7 tane MEB kazanımımız var ve bunların hepsini güzel bir şekilde öğrenmemiz lazım. Neymiş bunlar bakalım. Birincisi tam kare pozitif tam sayılar ile bu sayıların karekökleri arasındaki ilişkiyi belirler. İkincisi tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki sayı arasında olduğunu belirler. Üçüncüsü kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde yazar. A kök b şeklinde ifadeyi ise kök içine alır. Dördüncüsü kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleri yapar. Beşincisi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemleri yapar. Altıncısı ondalıklı ifadelerin kareköklerini belirler. Ve yedincisi ise gerçek sayıları tanır, rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilişkilendirir. Arkadaşlar bu 7. madde ile ilgili size yeni bir video çekeceğim. Evet, haydi devam. Evet arkadaşlar, ilk kazanımımız olan tam kare pozitif tam sayılar ve kareköklerine bir bakalım neymiş. Bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının karesi olarak gösterilir arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Ben A ile A'yı çarparsam ne olur? A kare. 3 ile 3'ü çarptım. 3'ün karesi yani 9. 10 ile 10'u çarparsam 10'un karesi yani 100 gibi bir tam sayının karesi olan sayılara ne diyormuşuz arkadaşlar? Karesel ya da tam kare sayılar denilir. Güzel. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bak bu üniteyle alakalı bilmen gereken, bak üslü ifadeler konusu ve bu üniteyle alakalı bilmen gereken en önemli şey arkadaşlar. 1'den 20'ye kadar olan arkadaşlar sayıların karelerini ne yapacaksın? Mutlaka ezberleyeceksin. Zaten bir sayının karesini biliyorsan karekökünü de biliyorsundur arkadaşım. Çünkü karesiyle karekökü bir sayının ters orantılıdır. Tamam. Bunu unutma lütfen. Pekala, şimdi geldim. 36, 49, 61, 100, 169, 225 ve 400 sayılardan hangileri tam karedir demiş. Tam kare neydi arkadaşlar? Bir tam sayının karesi olan sayılara biz diyorduk tam kare. Pekala arkadaşlar. 36 hemen düşünüyorum. Ha bak 36 neydi? 6'nın karesiydi. Güzel. Demek ki bir tam kare saymış. 49 7'nin karesiydi. Bak bildiğin zaman ne kadar kolay. Peki 61 düşünüyorum. 64 8'di. Demek ki 61 bir tam kare değilmiş. Peki 100 10'un karesi hocam. Aferin sana. 169 hocam 13'ün karesi. Güzel. 225 15'in karesi. Güzel. 400 20'nin karesi hocam. Aferin sana. Bak gördün mü? Bildiğin zaman her şey çok kolay. Sen de 20'ye kadar olan sayıların karelerini mutlaka ezberle. Bir sayının karesini biliyorsan zaten karekökünde ne yapıyorsundur? Biliyorsundur. Ne demek istiyorum? Bak 20'nin karesi 400 değil mi? Evet. Kök 400'de nedir zaten? 20'dir. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Tamam. Evet, haydi devam.
Karekök alma geldik bakalım. Verilen bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir. Bakın arkadaşlar. Şimdi 5'in karesi nedir? 25 midir? Güzel, aferin. Peki 5'in karesi 25 ise kök 25 de nedir arkadaşlar? 5'tir hocam. Biraz önce zaten sana bir önceki sayfada anlatmaya çalıştığım şey de tam olarak buydu. Bak 7'nin karesi 49 ise kök 49'da nedir? 7'dir arkadaşlar. Bak hani kare ile karekök birbirinin tersi dedim ya, işte bunu anlatmaya çalışıyorum sana. 11'in karesi 121 değil mi arkadaşlar? Kök 121 nedir? Bu da 11'dir. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam. İşte biz bu işleme ne diyoruz arkadaşlar? Karekök alma işlemi diyoruz. Pekala geldik. Bak burada bir örneğim var. Bize ne diyormuş? Kök 81 artı kök 121 eksi kök 144 işleminin sonucu kaçtır? Bakalım. Kök 81 hocam 9'dur. Çok kolay. Kök 121 de 11'dir hocam. Güzel. Eksi kök 144 de 12 hocam. Tamam. 9 ile 11 toplarsan 20. 12 çıkartırsam 8. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Haydi devam. Soruları gördüğünüz zaman arkadaşlar sayfayı durdurup kendiniz yapmaya çalışabilirsiniz. Akabinde beni dinleyebilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa videoyu tekrar başa sarıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Pekala, tam kare olmayan sayıların kareköklerine bakıyorum şimdi. Tam kare olmayan doğal sayıların kareköklerinin kesin bir değeri yok, bulunamaz. Ancak yaklaşık değerleri ne yapılabilirmiş arkadaşlar? Tahmin edilebilirmiş yaklaşık değerleri. Kazanımlarımızdan bir tanesi de biliyorsunuz budur arkadaşlar. Şimdi bakalım kök 40 ve kök 61 sayıları hangi iki tam sayı arasındadır diye bize bir soru gelmiş. Bakalım arkadaşlar, önce kök 40'ı inceleyelim mi? Kök 40'ı yazdım. Bak şimdi ne düşünüyorum? Kök 40. Pekala. Hangi iki kareköklü sayı arasındadır? Ben bunu bir düşünmem lazım. Kök 40 benim aklıma direkt ne gelir? Kök 49 gelir. Çok kolay. Pekala kök 49 neydi? 7 idi. Bir önceki 6 var. 6'nın karekökü ne? 36. Demek ki arkadaşlar kök 40 neymiş? Kök 36 ile kök 49 arasındaymış. Demek ki arkadaşlar kök 36 6 değil mi? Demek ki arkadaşlar 6 ile düzeltiyorum şöyle 7 arasındaymış bu sayım. Tamam. Bu kadar kolay. Şimdi geldim kök 61'e arkadaşlar. Şimdi kök 61'e bakıyorum. Hemen aklına ne geliyor? Kök 64 geliyor değil mi? Yani 8 geliyor. Demek ki bu sayı kök 64 ile 8'in bir düşüne 7 var hocam. 7'nin karekökü ne? 49. Demek ki arkadaşlar kök 61 sayısı da 7 ile kök 61 8'in arasındaymış arkadaşlar. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Evet, bir örneğimiz var. Bakalım aşağıdaki sayı doğrultusunda verilen sayılardan hangisi eksi kök 21 olabilir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bak şimdi önce gel senle eksi kök 121 düzeltiyorum. Eksi kök 21 sayısının bir bulalım hangi iki sayı arasında olduğunu. Bakalım.
Eksi kök 21. Hemen aklıma benim ne geliyor arkadaşlar? 21 görünce 25 geliyor değil mi? Şimdi hocam eksi var. O zaman ben de ne yapayım? Eksilisini alayım. Eksi kök 25 değil mi arkadaşlar o zaman? Negatif olduğu için ne yaptım? Sol tarafına attım. Çünkü eksi kök 21 eksi kök 25'ten daha büyük. Doğru mu arkadaşlar? Güzel. Kök 25 5 ise o zaman ne yapacağım? 4'ü alırım. O da kök 16 değil mi? Eksi kök 16'dır arkadaşlar. Demek ki bu sayı arkadaşlar eksi 5 ile eksi kök 21 sayısı eksi 4 tam sayıları neymiş arkadaşlar? Arasındaymış. Geldim sayı doğrusuna baktım. Bak biri ne yapmış? Eksi 1 ile 0 arasına koymuş. 3'e eksi 3 numaraya eksi 3 demiş. Ha bak gördün mü? Burada 4 numaraya demiş ki eksi 4 ile eksi 5'in arasındaymış. Demek ki benim cevabım neymiş arkadaşım? 4 numaraymış. Tamam. Güzel. Devam ediyorum. Evet, kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde yazma. Çoğunuzun en çok zorlandığı kısımlardan birisi bu arkadaşlar. Lütfen iyi dinleyin. Burayla ilgili iki yöntem göstereceğim size. Bakalım ne diyor. Karekök içerisindeki sayı eğer çarpanlarından biri tam kare, bak burası önemli, olacak şekilde iki sayının çarpımı olarak yazılabiliyorsa tam kare olan sayılar kök dışına çıkarılır. Şimdi bak bana ne diyor? Sen diyor kök 12 sayısını eline aldığın zaman diyor sen bunu çarpanlarına bir bak. Eğer çarpanlarından bir tanesini tam kare yapabiliyorsan diyor o tam kareyi dışarıya çıkart, kalan diyor içeride kalsın. Ne demek istiyorum? Bak daha net anlatayım sana. Şimdi kök 12'nin çarpanlarına bakıyorum. 12'nin çarpanları nedir? 1 çarpı 12'dir. 2 çarpı 6'dır. 3 çarpı 4'tür. Aha bak 4'ü yakaladım. Bak 4 çarpı 3 değil midir 12 aynı zamanda? Pekala 4 dediğin şey bir tam kare sayı değil mi arkadaşım? 4 dışarıya ne diye çıkıyordu? 2 diye çıkıyor hocam. Aferin sana. O zaman 4'ü çıkart. 3 orada ne yapsın? Kalsın. Demek ki 12 neymiş arkadaşlar? 2 kök 3'müş. Gördün mü bak? Pekala. Şimdi kök 27'ye bakalım. Arkadaşlar kök 27'nin çarpanlarını düşünüyorum hemen. 1 çarpı 27. Zaten 1'i geç. 2 çarpı olmaz. 3 çarpı 9. Aha bak yakaladığın. 3 çarpı 9 dedin. Yani arkadaşlar 3 çarpı 9 diye ben bunu yazarsam buradaki 9 tam kare değil mi? Dışarıya ne diye çıkar? 3 diye çıkar. O zaman bu sayım demek ki benim neymiş? 3 kök 3'müş arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi geldim. 72'ye bakalım. Kök 72 sayısı. Şimdi 1'i geçtim. 1 çarpı 72 olmaz. 2 çarpı 36. Bak hemen yakaladım. 36 çarpı 2'dir hocam bu sayı. Pekala 36 da zaten dışarıya ne diye çıkar arkadaşım? 6 diye çıkmaz mı? Demek ki bu sayım neymiş? 6 kök 2'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldim arkadaşlar. İkinci yöntem göstereceğim. Bak sana. Şimdi kök 98'e baktım. Ya bir an aklına gelmedi. Ya 2'ye bölemedim vesaire. Dedim ki hocam sayı çok büyük olursa kök 98'den de daha büyük sayılar gelebiliyor.
Bu durumda ne yapacağım? Yani hangi iki sayının çarpımı şeklinde olduğunu bir an yapamadım. Arkadaşım o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bak kökün içindeki sayıyı ne yap? Asal çarpanlarına gel şurada bir ayır hemen. Bak şimdi asal çarpanlarına ayırmayı ben sana bir önceki videomda, daha doğrusu iki önceki videomda ne yaptım anlattım. 2'ye böldüğün nedir arkadaşım? 49 mu? Tamam. 49 neye bölünür? Asal olarak 7'ye bölünür tabii ki. 7'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bak şimdi. Demek ki arkadaşım kök 98 sayısını ben kökün içinde 2 çarpı 7, 7'nin karesi diye yazabilir miyim? 7 çarpı 7. Tamam. Bak şimdi neyi gördün hemen? Bak 7'nin karesi varsa kare ile karekök birbirini götürüyordu. 7 dışarıya çıkmıyor muydu? Demek ki bu sayı neymiş? 7 kök 2'ymiş arkadaşlar. Gördün mü? Bu kadar kolay. Bu da ikinci yöntem olarak aklında kalsın. Haydi devam edelim. Şimdi arkadaşlar kareköklü sayının bir notumuz var. Bakalım kareköklü sayının katsayısı karesi alınıp içerideki sayı ile çarpılarak kök içine yazılabilir. Demek ki ne diyor arkadaşlar? Biraz önce yaptığımız işlemin tam tersini yap diyor bana. Sen diyor bunu diyor karesiyle karekökü götürdün dışarıya çıkarttın ya bu 4'ü. Şimdi bunu geri içeriye nasıl sokabiliyorsun bir bakalım diyor. MEB kazanımlarımızda zaten bu da var arkadaşlar. Şimdi ben o zaman ne yaparım? Kökün içine 4'ün karesini alıp sokacağım. Bak 4'ün karesini aldım. Çarp diyor içerideki sayıyla. Arkadaşım o zaman bunu çarparsam ne olur? Bak şimdi 4'ün karesi 16. 3 ile çarparsam ne yapar? 48 yapar. İşte bu kadar kolay. Tamam. Hemen şunları şöyle tık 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 ayırayım. Arkadaşlar orada işlemlerimizi yapalım. Pekala. Bunu nasıl sokacağız hocam? Bak 2'yi ne yapacaksın? İçeriye alacaksın. 2 içeriye alırken ne yapıyorsun? Karesini alıp içeriye alıyorsun. Yani 2'nin karesi çarpı 6 mıymış bu sayı? Hani bak ben sana bunu dışarıya çıkartırsam ne yaparsın? Hocam bu 2'yi de bu karekök birbirini götür, bu 2 dışarıya çıkar. İşte ne yaptım bu sefer de? 2'yi tekrar ben içeriye aldım. O zaman burada ne olur? 2 2 4. Yani 2'nin karesi 4. 6'yı çarptım 24'tür arkadaşlar. Bu sayıda demek ki kök 24'müş. Buna bakalım. Hocam bu eksi var. O eksi dışarıda kalsın. Problem değil. Ne yapacaksın? 3'ün karesini aldın. 3'ün karesi çarpı 5 mi? Demek ki bu sayı nedir? Eksim dışarıda kalsın. Önemli değil. 3'ün karesi 9. 9 kere 5 45'tir arkadaşım. Tamam mı? Son olarak buna bakalım. Hemen ne yaptın? 5'in karesini aldın. Çarpı 2 var içeride. O zaman 5'in karesi nedir? 25. 2 ile çarptım. 50'dir arkadaşlar. Bu kadar kolay. Hiçbir şeyi gözünde büyütme. Yeter ki çalışmaya devam et. Tamam. Evet. Kareköklü sayılarla çarpma ve bölme işlemine bakalım arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Kareköklü sayılarla çarpma işlemi yaparken bu sayfada çarpma işlemini anlatacağım. Bir sonraki sayfada bölme işlemini anlatacağım. Çarpma işlemi yaparken kök içindeki sayılar çarpılarak kök içine yazılır. Güzel. Katsayılar ise çarpılarak katsayı olarak yazılır. Bak yani bana diyor ki katsayıları diyor kendi aralarında çarp. Kök içlerini diyor kendi aralarında çarp. Çok güzel, çarpalım. 3 kere 2 6. Gayet basit. Bu benim neyim? Katsayım. Kök içlerinde ne yap diyor? Kendi aralarında çarp. Kökünü aç diyor. 2 kere 5 10. Bu kadar basit. 6 kök 10'muş. Geldim buraya. Katsayılar kendi aralarında. 3 kere 4 12. Katsayılar 7 ile 3 çarptım 21'dir arkadaşım. Tamam. Şimdi buraya geldim. 6 ile 3 çarptım 18. Kökün içindekiler ne? 3 ile 2 çarptım 6. 18 kök 6'ymış arkadaşlar. Tamam. Peki buraya geldim. Bak şimdi. Hocam burada kök 3 ile kök 2'yi toplamış. Niye toplamamış bunları? Arkadaşlar biraz sonra sana kareköklü sayılarda toplama işlemini anlatacağım. Ancak ve ancak toplama işlemi yaparken ne olması lazım? Kök içlerin aynı olması lazım. Dolayısıyla kök 3 ile kök 2 toplayıp aman ha kök 5 diyemeyiz. Dolayısıyla burada ne yapar? Bu sayı böyle kalır. Ne yapacağız o zaman? O zaman bu 5'i ne yapacağım? İçeriye dağıtacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. 5 ile kök 3'ü çarpıyorum. Bak şimdilik. Bunu şurada sana şöyle anlatayım. 5 ile sen kök 3'ü çarparken aslında ne yapıyorsun biliyor musun? Sen buradaki bunun başındaki katsayı 1 değil mi? Kök 3'ün başına 1 var. Bak kök 3'ün içinde kök 2'nin önünde de bir 1 var. 1 yazmak zorunda değiliz. Çarpmada etkisiz eleman olduğu için. Dolayısıyla bunun sonucu nedir? 5 kök 3'tür arkadaşlar. Hemen buraya da yazıyorum. 5 kök 3 artı 5 ile de kök 2'yi çarparsam aslında 5 ile kök 2'nin önündeki 1'i çarpıyorum katsayısını. Dolayısıyla o da ne oldu? 5 kök 2 oldu. İşte bu kadar. Şimdi geldim buraya. Bakalım burada da hepsi köklü sayı bakıyorum. Yine bu işlemi ne yapamam? Çıkaramam. Yani buna kök 3 asla diyemem. Ne yaptım? Kök 2'yi içeriye dağıttım arkadaşlar. Kök 2 ile kök 5'i çarparsam ne olur? Kök 10 olur. Çok güzel. Aferin sana. Pekala. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam ne olur hocam? 2 olur 2. Neden biliyor musun? Çünkü aynı kareköklü ifadeleri çarptığın zaman o ne yapar? Kökten kurtulur artık. Neden hocam öyle? Bak kök 2 ile kök 2'yi çarparsan 2 ile 2 yani kök 3'ten çarpmıyor muyduk? Çarpayım. Kök 4 değil mi? Kök 4 de zaten 2 değil mi? Gördün mü? Yani arkadaşım kökün içindeki sayı ne olursa olsun. Mesela kök a ile a olsun. Kökün içindeki sayı ne olursa olsun aynı sayı iki kez çarpıyorsan dışarıya içeriden kurtulmuş olarak ne yapar? Çıkar. Bunu sakın unutma. İşlem hızlanma yani sana işlem kolaylığı sağlar. Pekala geldim buna. Ne diyor? Kök 4 ile kök 125 çarpıyor. Ne yapacağım? Bunların zaten katsayıları ne var? 1'e 1 var. 1 ile 1 çarptım 1. Yazmaya dahi gerek yok. Kök içlerini çarpıyorum. 4 ile 25 çarparsam 100. Yani ne oldu bu? Kök 100 oldu. Ha hocam bu bana bir şey anlatıyor. Bu zaten 10'un karesi değil mi? Kökün içinde. Bu kare ile karekök birbirini götürüyordu. Ne diye çıkıyordu bu dışarıya? 10 diye çıkıyordu. İşte cevabım neymiş? 10'muş arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Evet. Şimdi bakalım. Kareköklü sayılarla bölme işlemine geldik şimdi. Bölme işlemi yaparken diyor katsayı katsayıya, kök içini ise kök içine böleriz. Bakalım arkadaşlar. Diyor ki katsayı katsayı. Bak gayet kolay. 4 2'ye bölüm nedir? 2'dir hocam. Tamam. Hemen kökünü aç. Kök 21'i kök 3'e bölersen ne olur? 7 olur arkadaşlar. Kök 7 2 kök 7'ymiş cevabım. Pekala. Kök 15'i düzeltiyorum. 15 kök 3'ü 3 kök 3'e bölüyorum. Katsayı böleyim. 15'i 3'e bölersem ne yaptı? 5 yapar. Kök 3'ler zaten ne yapar? Sadeleşir arkadaşlar. Diyelim ki o an sadeleştirmek aklına gelmedi ya da bilmiyorsun. Ne yapacaksın? Kök 3'ü kök 3'e bölersen kök 1 yapar. Kök 1 de zaten 1 değil midir arkadaşlar? Gene cevabım 5'tir. Neden hocam kök 1 1?
Bak şimdi kök 1. Kök 1'in karesi zaten 1 değil mi? Bu 1 ile kare ile karekök birbirini götürür. Bu zaten dışarı her türlü 1 olarak çıkar. Basit şeylerde lütfen hata yapma. Tamam. Şimdi geldim. Kök 80 bölü kök 5. Neymiş arkadaşlar? Bunun katsayısı da 1. Bunun katsayısı da 1. 1'i 1'e böldüm. 1. Yazmaya dahi gerek yok. Kök içini kök içine bölüyorum. 80'i 5'e bölersem ne olur? Kök 16 olur arkadaşlar. Kök 16 zaten hocam 4 değil mi? Aferin sana 4. Bak arkadaşlar ben aynı zamanda bunu şu şekilde de gösterebilirim. Bakın tek kök içerisinde yani 80 bölü 5 gibi de gösterebilirim. Bunları da unutmayalım. Yani 80'i 5'e bölüm direkt kök 16. Yine o da 4'tür. Bu şekilde de işlemimi yapabilirim. Pekala geldim buradaki son işlemime. Bakalım bize ne diyor? 35 kök 7'yi 5'e bölmüş. Hocam burada kök yok olmayabilir. Ben ne yaparım o zaman? Katsayı katsayıya bölerim. 35'i 5'e böldüm ne yaptı? 7. Köküm aynı ne yapıyor? Duruyor. 7 kök 7'ymiş cevabım. Tamam mı arkadaşım? Devam ediyorum. Evet, bir diğer MEB kazanımı olan ondalık gösterimlerin karekökleri. Neymiş bakalım? Ondalık gösterimlerin karekökleri alınırken payın ve paydanın ayrı ayrı, bak burası önemli nokta. Ayrı ayrı ne yapılmış arkadaşlar? Karekökü hesaplanırmış. Şimdi bakalım hesaplayalım mı? Ne diyor sana? 0 tam %64 kök kök. Bunu ne yap diyor? Dışarıya çıkart bir şekilde. Bakalım nasıl çıkacak. Bak şimdi. Arkadaşım ben bunu ne yap diyor? Ayrı ayrı. O zaman ben bu sayıyı bak kökün içerisinde 64 bölü 100 gibi düşünemez miyim arkadaşlar? Tabii ki de düşünebilirim. Rasyonel şekilde yazdım. O zaman ne yapacaksın bunu? Ayrı ayrı alayım. Bak kök 64 bölü kök 100 olmaz mı o da arkadaşlar? Doğru mu? Ayrı ayrı dedikten bunu kastediyor bana. Dolayısıyla hocam kök 64 8'dir. Güzel. Kök 100 de 10'dur. Aferin sana. Demek ki bunun cevabı neymiş? 8 bölü 10'muş arkadaşlar. Tamam. Hemen şuraya tık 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 çizgilerimi çiziyorum. Evet. Şimdi geldim. Kök 0 tam 10'da 4 sayıma. Ben bunu hemen ne yapacağım? Tek kökte bu şekilde rasyonel bir şekilde yazıyorum. 4 bölü 10 diye arkadaşlar. Tamam yazdım. Bunu ayrı ayrı yazayım hemen bir de. Kök 4 bölü kök 10. Bu nedir hocam? Bu da kök 4 2 diye çıkar hocam. Bu da kök 10 diye kalır. Arkadaşlar biz asla paydada kök bekletmeyiz. O bize çok terstir. Tamam. O zaman ne yapacağım? Eşleniğiyle çarpacağım arkadaşlar. Yani sayının kendisiyle çarpacağım. Hemen çarpalım. Bak. Ne yapacağım? Ben bunu hem payla hem paydayla ne yapıyorum? Çarpıyorum arkadaşlar. Kök 10 ile 2'yi çarparsam ne olur? 2 kök 10 olur. Tamam. Kök 10 ile kök 10 çarparsam biraz önce ben sana öğrettim neydi o? İki sayıyı aynı sayı çarparsan kökün dışına çıkar. Yani 10 olur. Demek ki cevabım neymiş? 2 kök 10 bölü 10. Bunu ben bir de sadeleştireyim hocam. Bunlar sadeleşir. Demek ki bu sayı ne olmuş? Kök 10 bölü, düzeltiyorum. Kök 10 bölü 5'miş arkadaşlar. Tamam.
Umarım bu konu anlaşılmıştır. Geldim buradaki son örneğime. Kök 144. Hemen aldım. Şöyle büyük kök yapayım. 144 bölü 100 diye ben bunu rasyonel şekilde yazamaz mıyım? Yazarım. Hemen bunu ayrı ayrı alalım. 144 bölü kök 100. Bu nedir hocam? Bu 12'dir hocam. Bu da 10'dur. Tabii ki de. Hemen bunları sadeleştir. 2 ile sadeleştir. 6 bölü 5'tir arkadaşlarım cevap. Tamam. Devam ediyorum. Evet. Geldim kareköklü sayılarla toplama ve çıkartma işlemine arkadaşlar. Bakalım. Kareköklü sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yaparken kök içlerindeki sayılar mutlaka aynı olmalıdır arkadaşlar. Tamam mı? Mutlaka aynı olmalıdır. Tamam. Şimdi geldim. Aynı değilse işlem yapılamaz arkadaşlar. Bunu biraz önce de söyledim. Bakıyorum hemen. Hemen kök içlerine bakayım. Kök 2 kök güzel. Demek ki bu işlemi yapabilirim. Bunun katsayısı ne? 2. 3'e toplarsam ne yapar? 5. Demek ki arkadaşlar 5 kök 2'ymiş. Hocam neden 5 kök 4 olmadı? Olmaz, o çarpma işleminde olur. Burada ortak köklerden ne yapacaksın? Bir tanesini alacaksın. Tamam. Şimdi geldim kök 6 artı kök 6 artı kök 6 artı kök 6. Arkadaşlar bu işlemin sonucu nedir? Bak bunların katsayısı 1 değil mi? Hepsinin katsayısı 1. Şimdi bak 4 tane kök 6'yı toplarsan ne olur cevap? 4 kök 6 olur genco. Tamam. Pekala. Şimdi geldim buraya. 2 artı kök 2 demiş. Aha ne yapacağız? Arkadaşlar bak burada kök yok. Bunun katsayısı da 1. Tamam ama bunu ne yapamam? Toplayamam bu şekilde. Bu ne yapacak? Bu şekilde kalacak. Yani bunun cevabı nedir? 2 artı kök 2'dir arkadaşlar. Köklü bir sayıyla sabit bir sayıyı toplayamam arkadaşlar. Ama bu çarpma işlemi olsaydı bak 2 çarpı kök 2 olsaydı bunun zaten cevabı 2 kök 2 idi değil mi arkadaşlar? Tamam. Pekala geldim buraya. Şimdi 10 kök 3'ten kök 3 çıkartmış. Ne olacak cevap? Bak şimdi. Bunun önünde 1 yok mu zaten? Bunun katsayısı kök 3'ün katsayısı 1. Bak 10 kök 3'ten bir tane kök 3'ü çıkartıyorum. Yani 10 tane elmadan bir tane elmayı ne yapıyorum? Alıyorum. O zaman geriye ne kalır? 9 tane elma kalır arkadaşım. Tamam. Şimdi geldim buraya. 7 kök 6'dan 10 kök 6'yı çıkartayım. 7 kök 6'dan 10 kök 6 ne olacak? Demek ki katsayıdan katsayı çıkartacağım. 7'den 10 çıkar. Eksi 3. Güzel. Kök altından bir tanesini ne yapıyorum? Yazıyorum. Eksi 3 kök 6'ymış cevabım. Evet. Bakalım son örneğimize. Kök 25. Hemen bak yazayım. 5'tir hocam. Güzel. Kök 49. 7'dir hocam. Aferin. İyi ezberlemişsin. 5 kök 7 ile de 7 kök 7'yi toplamış. Ne yapacağım hemen? Katsayılar kök içleri eşit toplayabilirim. 5 7'yi topladım. 12. 12 kök 7'dir bunun cevabı. Hemen düzenleyelim. 5 7'yi de toplayınca zaten 12 olur. Demek ki bu işlemin sonucu neymiş? 12 artı 12 kök 7'ymiş arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar bu videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.